Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yeni Instagram paylaşımları geldi. Birbirinden güzel fotoğrafların Instagram hesabından paylaşın. Ayça Ayşin Turan'ın bu görüntülerini sizler için bir araya topladım. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.